Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Biliyorum video geç kaldı saat <laughs> olarak da. Ee, son birkaç günde dün video atamadım bu arada. E, bu hafta günde işte bazen bir tane video falan attık. Birazcık performans olarak düştük video atmadan. Neden dersiniz? Çünkü nereden baksanız bir hafta on gündür bayağı bir yoğunum kendi işlerimden dolayı. E, elimden geldiğince yetiştirmeye çalışıyorum ama tabii bazen de vakit olmayınca yetiştiremiyoruz gençler. Şimdiden kusura bakmayın. E, bugünkü videomuz çok güzel. Onu da söyleyeyim. E, yeni taktikler göstereceğim size. Çok işinize yarayacak. Bir tanesinde uçmayı <laughs> öğreneceksiniz. Nasıl uçulduğunu göreceksiniz. Bir tanesinde suyun altında canınız gitmeyecek. Bir tanesinde yeni bir tane ağaç var. Yani kesinlikle gözükmüyorsunuz. O ağaca çıkacaksınız. Bir tanesinde toprağın altına gireceksiniz. Böyle enteresan taktikler var. Hoşunuza gideceğini e, tahmin ediyorum. Şimdi hemen birkaç sorunuzu cevaplayalım. Ondan sonra hızlı bir şekilde taktiklere geçelim. Ertuğrul Ersöz abi soru lütfen al. Sezon on ikiden beri beş yüz tane sandık açmışımdır. Hepsinde gümüş para verdi. Sandık açma taktiği var mıdır yoksa benim mi şanssızım? Şöyle bir şey var. Ee, beş yüz tane sandık açtın, tabii nasıl açtın? U C ile mi açtın yoksa bedavadan biriktirdiğin sandıklardan gümüşle beraber mi? Ee, gümüşle beraber yaptıysan, hani para yatırmadan yaptıysan onlarda bir standart var gibi geliyor bana. Genelde herkes aynı şey çıkıyor. Ama U C ile yatırdığında biraz da e, işin içinde şans var diye düşünüyorum. Öyle bir taktik olayı da olduğunu zannetmiyorum bu sandıklarda. Nahide Kaya abi soru. PlayStation kolu gibi internette P U B G konsol, e, konsolları satılıyor. Ondan alıp e, takarsak ban yer miyiz? Bir de L bir R bir butonu takarsak <laughs> ban yer miyiz? Ya benim bildiğim, hani onunla alakalı bir şey bilmiyorum ama e, ban yeme ihtimali var diye biliyorum. Sonuçta eklenti takıyorsunuz. E, yani telefona ayrıyeten bir uygulama yüklüyor mu onu kullanmak için? Kullanmadığım bir şey olduğu için birkaç yayıncıda da gördüm kullanıyorlar. Adamlar hani emülatörden oynayanlar artık şeye geçmiş bazıları, böyle dediğin gibi joystickle oynuyorlar. Bilmiyorum hiç onunla alakalı P U B G ban atıyor mu atmıyor mu? Only G G. Abi soru, P U B G Mobile'e kask gizleme gelecek mi? Partner ünvanı var işte abi. Lütfen panda kafası <laughs> aldım. Çok seviyordum ama kask alınca gidiyor. Uzun oldu ama seviliyorsun demiş. Ee, şöyle e, şu an P U B G Mobile'in Çin versiyonunda bu özellik var zaten. Yani kask takmıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz, iki seviye üç seviye kask yerden bulduğunuzda kafanızda şapka varsa veyahut da başka bir kostüm varsa gitmiyor arkadaşlar. Böyle bir özellik Çin versiyonuna geldi. P C versiyonunun şu anda e, güncellemesinde test sürümünde de var. Büyük bir ihtimalle globale de gelir. Çünkü öyle zor bir özellik değil arkadaşlar.
Caviden abi soruyor, G F X Tool mal kullanıyorum, ban yer miyim? E, yeme ihtimalin çok yüksek. Tavsiyem kullanma. Evet arkadaşlar, sorular bu kadardı. Umarım e, elimden geldiğince sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Bundan sonra taktiklere geçeceğiz. Umarım hoşunuza gider. Hadi bakalım nasılmış taktikler. Evet arkadaşlar, piramitteyiz. Gelen kişiler vardı, onları temizledik. Buradaki taktiğimizi göstereceğiz. Gördüğünüz gibi havalandık. Daha da havalanmaya devam ediyoruz. Bugünkü taktiğimizde gençler size uçmayı öğreteceğiz. Arkadaşınız buraya giriyor arkadaşlar. Tabi birazcık bu vakit alıyor. Onu da söyleyeyim. Buraya geliyorsunuz. Tek seferde yaptım lan bu sefer. <laughs> Öyle bir şey yok. Gençler gördüğünüz gibi bu şekilde piramidin üstüne tekrar iniş yapabiliyorsunuz. Hemen yine bir göstermeye çalışayım. Bu kadar çabuk <laughs> olacağını zannetmiyordum ama bu sefer çabuk oldu. Bir dakika. Bir dakika. Hah, atma beni piramitten. Bazen böyle enteresan yerlere uçabiliyorsunuz, onu da söyleyeyim. Yukarısına çıktı, indi, bir şeyler oldu. Bir dakika, yapacağım abi. Sen bu tarafa doğru. Hah, bu tarafa doğru bak böyle. <laughs> Arkandaki kayanın içindeyim şu an. Daha doğrusu şeyin. Hah, çıktım. Dur. Bekle. Şu an iyi gidiyor gibi. Normal duruyor. Az sol yap. Bu tarafa doğru. Oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir taktik. Havada, karada <laughs> piramidin üstüne çıkabiliyorsunuz. Az önce gördüğünüz gibi alttan da drop uçağı geçti. Umarım bu taktik hoşunuza gitmiştir. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz gördüğünüz gibi ağacın içindeyim. Sizi burada yani adamların görme ihtimali yüzde sıfır gibi bir şey. Bir de elbisenizi normal şey seçerseniz böyle kahverengi falan. Şuradan atlıyorsunuz abi. Tabi bazen tutunamayabiliyor. Yer olarak şurası. Şu kısım. Harikasın Tuna. Gördün mü? Gördünüz mü daha doğrusu? Abi az daha ortala böyle. Arkadaşlar bir de elbiseniz eğer e, renk olarak kahverengi veyahut da yeşilse abi mükemmel bir yer ya, mükemmel. Kesinlikle burada birinin olduğunu fark etmezsiniz. Bak yanına geliyorum. Bak hala göremiyorum. Bak hala. Hala yok. Ha, şurada bir ufak bir şey var ama onu da ayak ucu yani. Ayakkabınızı da kahverengi seçin gençler. Böyle güzel bir taktik. Tunağın in. Bir kere ben deneyeyim. Olmazsa da sonra artık deneriz. Çekil abi. Alan geliyor.
Atlayamadık. Sen bir daha atla. <laughs> Helal olsun ya. <laughs> Ben arada bir atlıyorum. Tunağan sürekli atlıyor arkadaşlar. Bu taktiğimiz de e, bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gider. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz bu şelalede. Şelaleyi biliyorsunuz. Şu yukarıda bir tane e, yer var. Suyun içine giriyorsunuz. Orası değil. Bizim taktiğimizde. Şurası ne güzel gözüküyor şöyle ya. Gökkuşağı şeyinde. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. İkinci kısım. Şuraya geliyorsunuz, tamam mı? Ha, buradan giriyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi şelalenin altındayız normal şartlarda. Ama hiçbir şekilde canımız gitmiyor ve dışarıdan da belli olmuyoruz gençler. Görüyor musunuz? Yani herhangi bir durumda buraya pusabilirsiniz. Mükemmel bir taktik diyebilirim yani. Bence güzel yani. Şöyle bakarsanız suyun altındayız. Bu şekilde gösterelim. Ama yaşıyoruz. <laughs> Bu taktiğimiz de böyleydi gençler. Umarım işinize yarar. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimizi göstereceğim. Şu an neredeyiz? Yer olarak alan şu an geliyor mu? Gelmiyor değil mi? Tamam, daha süremiz var. Hot Spring'in altında şöyle dört bina var. Onun yanında bir tane gördüğünüz gibi köprü var. Şurası. Burada bir ağaç var arkadaşlar. Tunancım gir abi. Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Girsene. Yat abi. Biraz geri gel. Biraz daha kaybol. Şu, az ileri yap. Şu an yani şu an görmüyoruz. Silah ha, hiç görmüyoruz. Ama buraya gelince mesela adam fark etmez. Ha, şöyle biraz zıplayınca üstünde kalıyorum. Şimdi ben yapayım abi. Çekil abi. Çık oradan. Şu an benim çantanın eklentisi gözüküyor sadece bir. Ha, şu an hiç gözükmüyor değil mi Tuna? Sıfır. Görüyor musun beni? Tunağan. Sesim geliyor mu? Tunağan'la bağlantı gitti herhalde. <laughs> Oyundan mı düştü? Ne oldu?
Geliyor abi.
Ha, görüyor musun şu an beni? Görmüyorsun değil mi?
Hayır. Aynen.
Gençler bu şekilde de burada zoom açınca silahımızı elimize alalım. Şu şekilde ileriyi de görebiliyorsunuz. Duruma göre. Tabii ateş edemezsiniz. Burası da böyle bir taktik. Şöyle hop. <laughs> İçeri gir, dışarı çık. Evet arkadaşlar, taktiklerimiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. İşinize yarar diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.